Herkese selamlar. Biz bugün Efe ile birlikte arabayı temizleyeceğiz. Ve arabanın torpidosuna bu gördüğünüz sayıları yapıştıracağız. Efe, temizledikten sonra mı yapıştıralım, temizlemeden önce mi yapıştıralım sence?
Ben çekmişim. Hadi yana çek.
Tamam, hadi biz yan tarafa çekiyoruz arabayı. Araba çok kötü değil mi? Çok pis. Buralarda kağıtlar var. Buralarda şey...
Ay.
Ay Efe kornaya bastı. <laughs> Korktun mu biraz?
Hayır.
Korkmadın. Efe, buraların hali ne böyle? Ne buralar böyle?
Bir de ben bunu yemiştim.
Hangisini bakayım?
Bunu.
Bir de onu yedin, o da var. Elindeki stickerlarla ne yapacağız peki?
Süsleyeceğiz.
Arabayı süsleyeceğiz ama önce ne yapacağız? Bütün kapılarını açıp arabayı temizleyeceğiz.
Dur bekle, gelin şunu tutar mısın?
Tutayım. Hem arkadaşlarına göstereyim. Bakın bunları yapıştıracağız biz.
Bakın arabayı kullanıyor.
Arabayı kullanıyor Efe. Efe, arabanın ışıklarını da gösteririz sonra, tamam mı arkadaşlarına nasıl değişiyor diye. Efe hepsini biliyor çünkü.
Belki şimdi göstereyim onlara.
Şimdi göster. O zaman yan tarafa geçsen. Geç yan tarafa.
Geçiyor.
Ben oturayım, arabayı çalıştırayım. Arkadaşlarına da gösterelim. Bizim arabanın rengi değişebiliyor. Efe bunun hepsini biliyor. Ve size şimdi gösterecek. Değil mi oğlum?
Göster.
Sen çalıştır bakalım, ben bastım.
Göster.
Bas bas, çalıştır. Arabayı çalıştır. Nereden bastın? Işıklar yanıyor. Ve Efe size o ışıkların rengini nasıl değiştirdiğini gösterecek. Hadi bakalım başla.
Ay. <laughs>
Ne oldu?
Biliyorum. Tabii ki.
Hadi çalıştır bakalım.
Şuna basar mısınız?
Şuna basabiliriz tabii ki. Bastık. Şimdi değiştir bakalım. Efe, kırmızı yapar mısın?
Yaptım.
Yaptın mı? Ama ne eksik? Renginin ışığını açmamışsın. Işığını açtı ve bakın kırmızı oldu.
Bak buradan da çok aslanıyor.
Burada da kırmızı var. Ve burada da kırmızı. Şimdi başka renk yap, arkadaşların farkı görsün. Mor oldu. Başka? Burası da mor oldu. Mavi oldu bakın. O ne, sarı mı?
Hı hı.
Evet. Başka? Turuncu oldu. Beyaz oldu. Mavi oldu. Ve yeşil oldu. Bakın. Yeşil yaptı Efe.
Kapat şimdi, kapat.
Şimdi arabayı da kapattık.
Şimdi
Şimdi arkadaşlar arabayı temizlememiz gerekiyor. Çünkü büyük ihtimalle biz arabayı satacağız. O yüzden bakın buralar hep çöp. Hep çöp. Her yer çöp. Her yer.
Efe açtı kapıyı. İnebilirsin bir tane.
Ben demişleyim.
Tamam. Şimdi kendine bir tane poşet al.
Ben
Bak şurada bir tane poşet var bir tane.
neden?
Şurada bir poşet var.
Hayır, ben önce içini istemiyorum.
Çöpleri bu poşete koyacağız önce.
Önce bir sayısını demişler.
O zaman dışarısını ıslak mendille mi temizleyelim?
Dur bekle.
Haydi bakalım, iniyoruz arabadan arkadaşları.
Dur sen inme.
Tamam tamam, inmem lazım ama. Şimdi Efe buraya gel. Bak bakalım. Çıkardın mı? Onu yapıştır.
Bunlar almışsınız.
Tamam, aldım. Şimdi ne yapacaksın?
Tabii ki de
<laughs> Islak mendille mi temizliyorsun? Efe, o ışık yanan yer ne? Bunun adı ne? Bunun adı ne?
Lapa. Yani ne?
Far.
Hayır.
Stoplar nerede? Arabanın stoplarını gösterir misin bize?
Tamam dedim.
Hadi. Efe size arabanın stoplarını gösterecek şimdi. Arabanın stopları bunlar. Şimdi arka camını silmek istiyor Efe. Ver bana bu ıslak mendili.
Hayır silmedi.
Nereye sileceksin?
Silmedi.
Oraları mı sileceksin? Biz bugün arabayı tertemiz yapmamız gerekiyor. Değil mi oğlum? Hadi sil bakalım. Biz de görev dağılımı yaptık. Arabanın temizliği Efe'de bundan sonra. Bunu evet çöpe attı Efe şimdi. Hadi dikiz aynalarını temizle bir tane.
Peki sen de yani?
Yani evet, dikiz ayna o doğru.
Bu.
Hadi temizle bakalım dikiz aynaları. Efe çok güzel araba temizliyor. Efe büyüyünce ne olmak istiyorsun bir tanem sen?
Yıkaması ve polis.
Oto yıkamacı ve polis olacakmış Efe. Hadi diğer tarafı da şimdi temizleyelim bakalım.
Sonra bir kapatalım.
Kapat bakalım. Tamam. Aa, araba kilitlendi. <laughs> Tamam, kilitlensin daha iyi.
Git lan şimdi.
Araba otomatik kilitleniyor. O yüzden dikiz aynaları da kendi kendine kapanıyor böyle, değil mi oğlum? Biraz arabanın özelliklerini de anlatmak lazım arkadaşlarına. Böyle içeriden temizliyor Efe şimdi. Efe gerçekten tertemiz oldu. Bagajı da silelim mi birazcık? <gasps> Bakın çok pismiş gerçekten. Hadi bagajı da sil şimdi. Stopları siliyor Efe şimdi. Oh, tertemiz tertemiz oldu. Aa, araba kendi kendine açıldı yine. Beni görünce ben yaklaştım ya arabaya bir tanem, o yüzden.
Sen beyaz sokaklar.
Ben uzaklaşayım, kapansın mı?
Evet.
Ama tamam.
Kapandı bile.
Şimdi Clio yazısını sil bakalım. Clio nerede yazıyor Clio? Orada yazıyor. Sil bakalım onu.
Önce bir dışını.
Dışını bir temizleyelim önce. Aferin sana. Tertemiz oldu arabamız ya. Efe'nin sayesinde değil mi oğlum? Hop hop hop. Efe, şimdi ne yapalım biliyor musun? Diğer taraftan mı açsaydık ya da? Dur bakayım. Diğer taraftan ben çöpleri temizlemeye başlayayım artık, olur mu? Çünkü aşırı dağıttık arabayı biz. Arkadaşlar bakar mısınız arabanın haline? Her şey var, her şey yerlerde, her şey. Biz temizlemeye başlayalım. Son halinde size göstereceğiz. Arkadaşlarına söyler misin? Biz şimdi arabayı temizlemeye devam edeceğiz. Sonra son halini göstereceğiz size diye.
Tamam.
Hadi bay bay yap şimdilik.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar şimdilik. Efe'cim biz nereye geldik şimdi?
Burada yıkaması.
<laughs> Baktık ki bizim yıkayabileceğimiz kadar temiz değilmiş. Çok aşırı pismiş. Biz de çözümü oto yıkamacıya gelmekte bulduk. Evet, değil mi oğlum? Annenin az önce kafası karıştı. Arabanın anahtarını bulamıyordum değil mi bir tanem?
Aa, başka da var.
Başka da mı var?
Bu taraf makinesi ne bulamıyordu?
Fotoğraf makinesini bulamıyordum. Hem de nasıl bulamıyordum biliyor musunuz? Omzuma asmışım. Aradık aradık aradık. En sonunda bıraktık. Bir baktık omzumda asılı. Şaka gibi değil mi oğlum?
Hı?
İyice dağılmışım. Efe kızarlar oraya çıkarsan ama.
Pişmiş.
Tamam hadi otur bakalım. Biz şimdi arabayı yıkatıyoruz arkadaşları. Hadi bye bye. Efe bir şey söyleyecekmiş, o yüzden açmamı istedi. Ne söyleyeceksin bir tane?
Aşağıda benim butonu var, ona basarsanız seviniriz.
Aşağıda beğen butonu var. Onu basarsanız ben de çok sevinirim Efe de. <laughs> Hop.
Hadi baba görüşürüz.